Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti üzerinize olsun arkadaşlar. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yazarak göndermiş olduğu mektubu yırtan, parçalayan İran Kisrası Perviz İbni Hürmüz'ün makamını, saltanatını, sarayını, tahtını nasıl paramparça eylediysen Ya Rabbi, senin ilahi kelamını yakma eyleminde bulunan ve aynı zamanda yakma eyleminde bulunanın güvenliğini sağlayan ve bu eyleme de ifade özgürlüğü diye değerlendiren İsveç hükümetinin mülkünü, saltanatını, makamını, sarayını paramparça eyle Allah. Ve aynı zamanda Avrupa'nın, Avrupa devletlerinin, Batı medeniyetinin, Davos'unun, Brüksel'inin, Londra'nın, Paris'inin, Münih'inin, Berlin'inin, Washington'unun, Moskova'nın, Pekin'in mülkünü, makamını, saltanatlarını da paramparça eyle Allah'ım. Öyle gözüküyor ki Avrupa'nın kendi içerisinden kendi kendilerini yıkacağı gözüküyor. İsveç'te yapılan bu eylem onun işaretidir. Bunlar kafalarına göre Avrupa'daki Müslümanların nabzını, İslam dünyasındaki Müslümanların nabzını ölçmeye çalışıyorlar. Cenab-ı Allah inşallah Avrupa'nın da mülkünü, makamını, saltanatını, NATO'sunu, Birleşmiş Milletlerini paramparça eyler inşallah. Değerli arkadaşlar, Hicretin 7. yılı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tabii ki o zamanın en süper, en güçlü devletlerinin hükümdarlarını İslam'a davet edebilmek için mektuplar yazmış ve onlara göndermiş. Bizans İmparatorluğu'na, İran'a, Mısır'a ve Habeşistan'a, hatta Çin'e kadar elçiler gönderildi. Rivayetler arasındadır. Bizi aktarılan rivayetlerde bunlar da bildirilmektedir. Örneğin Bizans İmparatorluğu Heraklius'a, Habeşistan'ı zaten biliyorsunuz Necaşi'ye, İran Kisrası Perviz İbni Hürmüz'e, Çin'e gönderilen sahabenin ismi de Vehb İbni Kebşe isminde bir sahabenin Çin'e İslam'a davet edebilmek için Çinlileri gönderdiği bize aktarılan hadisler içerisinde, rivayetler içerisinde bulunmaktadır. Evet, hicretin 7. yılında da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İran Kisrası'na, Sasanilerin kurmuş olduğu devleti Sasani İmparatorluğu'na İran Kisrası Perviz İbni Hürmüz'e bir mektup yazıyor. Onları İslam'a davet ediyor ve bir sahabi efendimizi de belirliyor. Abdullah İbni Huzafe ismindeki sahabe efendimizi görevlendiriyor elçi olarak ve İran Kisrası'na gönderiyor. Abdullah İbni Huzafe İran'a gidiyor. İran Kisrası Perviz İbni Hürmüz'e bizzat kendi elleriyle o mektubu sunuyor. İran Kisrası mektubu yanında bulunan katibine okutturmak için veriyor ve o da okumaya başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Resulü Muhammed'den Farsların büyüğü Kisra'ya diye mektup okunmaya devam ederken bir anda İran Kisrası sinirleniyor, hiddetleniyor ve mektubun içeriğini ve muhtevasını anlamadan, dinlemeden mektubu alıp yırtıp parçalayıp atıyor. Ve Abdullah İbni Huzafe'ye dönüyor. Mülk de saltanat da bana mahsustur diyor. Benim bu hususta ne yenilgiye uğramaktan ne de bana ortak çıkacağından dolayı asla endişem ve korkum yoktur diyor. Ve aynı zamanda devam ediyor. Abdullah İbni Huzafe'ye Firavun da diyor İsrailoğullarının hakimiyeti altına almıştı. Siz onlardan daha güçlü değilsiniz. Benim sizi hakimiyetim altına almaya engel olacak ne var ki? Ben Firavundan daha iyi ve daha güçlüyüm diyor. Ve ondan sonra da Abdullah İbni Huzafe'yi makamından dışarı çıkarttırıyor. Abdullah İbni Huzafe de bineğine binerek Medine'ye dönüyor. Biraz siniri geçince Perviz İbni Hürmüz'ün tekrardan elçinin peşine adam gönderiyor ama arattırıyor, tarattırıyor, bulamıyor. Abdullah İbni Huzafe aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanına geliyor, olan biteni anlatıyor ve aleyhissalatü vesselam Efendimiz de İran Kisrası Perviz İbni Hürmüz'e beddua ediyor. Ya Rabbi diyor, o benim mektubumu nasıl yırtıp parçaladıysa sen de onun mülkünü, saltanatını paramparça eyle diyor ve böyle bir bedduada bulunuyor. İran Kisrası Perviz İbni Hürmüz Kendisine bağlı olan Yemen valisi Bazaz'a bir mektup yazıyor. Bir elçiyle de o mektubu kendi valisine gönderiyor. Yemen o günlerde İran Kisrası'na bağlı bir valiliktir. Bazaz mektubu alıyor, okuyor. Mektupta Mekkeli birinin peygamberlik iddiasında bulunduğunu yazıyor. Bu kişiyi de iki yiğit adamını göndererek bu kişiyi alıp kendi huzuruna getirilmesini Yemen valisi Bazaz'a emrediyor. Bazaz da iki tane yiğit adamını gönderiyor. Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna iki adam geliyor. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e olup biteni anlatıyorlar. Ve aynı zamanda kendiliğinden geldiğinde Yemen valisi Bazaz'ın kendisine yardımcı olacağını ifade ediyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de gelen iki kişiyi İslam'a davet ediyor ve onlara da kararının yarın bildireceğini söylüyor. Ertesi gün olduğunda zaten Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bilgileri almış. Vahiy olarak gelmiş bilgiler. İran Kisrası'nın oğlu Şireveyh babasını hançerleyerek öldürüyor ve tahta geçiyor. O bilgiler de vahiy olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e geliyor. Ve o günkü gelen Yemen'den gelen adamlara da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o hükmün kalmadığını ve aynı zamanda Kisra'nın şu saatte, şu zamanda, şu günde, şu ayda, şu ayda, şu günde, şu saatte oğlu Şireveyh tarafından hançerlenerek öldürüldüğünü onlara söylüyor. Onlar da bu bilgiyi aldıktan sonra dönüp Yemen'e geliyorlar. Yemen'e geldiklerinde tabi olup biteni Yemen valisi Bazaz'a anlatıyorlar. İran'dan tekrardan bir mektup geliyor. Şireveyh tarafından babasının göndermiş olduğu, kendisinin tahta geçtiğini, babasının da göndermiş olduğu mektubun geçersiz olduğunu Yemen valisi Bazaz'a bildiriyor. İlerleyen dönemlerde bununla ilgili ilgileneceklerini de yazan bir mektup gönderiyor. Tabi Şireveyh de kardeşlerini öldürüyor ve daha sonra da kendisi ölüyor. 6 ay sonra da kendisi ölüyor. Kardeşlerinin hepsini öldürüyor. Kendisinin yerine geçecek de kimse bulunmuyor. Bir tane kızı var. Oradakileri de kızını tahta geçiriyorlar. Kızının ismi de Buran isminde bir kızı var. Oğlu olmadığı için kızını tahta geçiriyorlar. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de bu bilgiler gelince Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bu konu hakkında da bir rivayeti var. Onu da bildireyim inşallah. Mukadderatını bir kadının eline veren bir millet felah bulmaz. Bu aslında günümüz için de çok önemli bir hadistir. Bugün biz bunu söylediğimiz zaman vay efendim siz şöyle mi düşünüyorsunuz? Vay efendim böyle mi düşünüyorsunuz? Yani eğer ki bir kadının eline verirseniz mukadderatını bir millet felah bulmaz diyor. Bunu kim diyor? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor. Ne dememiz lazım? Ama böyle, şöyle, böyle dememiz mi gerekiyor? Bunu diyen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Biz ama, mama böyle dediğimiz zaman ne oluyor? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de inanmakta, imanımızda bir sıkıntı olduğu gözüküyor. Bunu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor. Bu veciz ifadeyle Resulü Ekrem Efendimiz İslam'ın amme hukukunun en mühim bir kaidesini ortaya koymuştur. İslam hukukunda amme vekaleti denilen devlet teşkilatı reisliği ancak bir erkek vatandaş tarafından temsil olunur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yani devlet yönetimini veya reisliğin bir erkek tarafından yürütüleceğini, onun dışında bir kadın tarafından yürütülmesi sonucunda felah bulmaz diyor. Evet, daha sonra ne oluyor? Daha sonra Cenab-ı Allah İran Kisrası Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin duası kabul oluyor. İran Sasaniler paramparça oluyor. Perviz İbni Hürmüz oğlu tarafından hançerlenerek öldürülüyor. Ve oğlu da Şireveh bütün kardeşlerini öldürüyor. Kendisi de 6 ay sonra ölüyor. Tahta geçecek de kimse bulunamıyor. Oğlu olmadığı için kızı Buran geçiyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bundan sonra zaten felah olamayacaklarını bildiriyor. Kızın tahta geçmesinden sonra Sasani devleti de paramparça oluyor. En son hamleyi de bir aslan pençesi olan Sa'd bin Ebi Vakkas aslan pençesiyle Sasani devletini paramparça yerle bir ediyor. Evet değerli arkadaşlar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mektubunu yırtıp parçalayan İran Kisrası'nın mülkünü, saltanatını, sarayını, makamını, ailesini paramparça eden Allah'ım, senin ilahi kelamını yakma eyleminde bulunan Avrupa'nın gayrimeşru piç çocuğu İsveç hükümetinin güvenliğini sağlayarak ve Müslümanlarla da alay ederek buna da ifade özgürlüğü diyen İsveç hükümetini, Avrupa Birliği'ni, Birleşmiş Milletlerini, NATO'sunu, Brüksel'ini, Varşova Paktı'nı ve aynı zamanda Londra'sını, Paris'ini, Münih'ini ve Washington'unu yerle bir et Allah'ım. Bunları paramparça eyle Allah'ım. Zaten gözüken de ona gözüküyor. Kim ki Allah Resulü'nün mektubunu yırtıp paramparça ettiyse helak olmuştur. Allah'ın kelamını yakma eyleminde bulunanların sonunu bekleyin. Batı batı diye batı kıçı yalayanların da sonu aynı öyle olacak. Bir an önce kendimize gelelim. Kendi inançlarımıza, kendi kimliğimize dönelim. Asr-ı saadet dönemimize dönelim ve kendimizi düzeltelim. Yoksa bizim sonumuz da helak olur. O paramparça olanların içerisinde helak olur gideriz. Saygılarımla Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.